DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün sekiz Aralık Perşembe günü bir KRIPTO Time yayınımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Dün itibariyle dijital varlıklarda tekrardan bir düşüş senaryosu gözlemlendi. Ee, ve özellikle Bitcoin tarafında yine yatırımcıları korkutacak hareketler gerçekleşti. Ama e, gece saatlerinde yine o düşüşü biraz engelleyip stabil hareketler sergilemeye başladı. E, bunun aslında nedenlerden bir tanesi A B D'de yaklaşan e, verileri verilerden kaynaklı aslında. Özellikle e, F E D ve F E D faiz kararları ve enflasyonun yaklaş, yaklaşmasına kaynaklı biraz da aslında piyasayı baskıladığını söyleyebilirim. Yani bunun e, düşüşü buna bağlı, biraz da buna bağlı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, yatırımcılar bu konuda beklenmedik verilerin açıklanmasıyla kaynaklı e, biraz erken hareket edip satışları gerçekleştirebiliyor ve açıklanan verilere göre ona göre tekrardan bir yol izleyip e, alımlarını gerçekleştirecek tarzda hareketler sergileyebiliyor. O yüzden e, bu yayınımızda e, biraz bundan bahsetme, bahsedeceğim sizlere. Ama onun öncesinde dilerseniz gelin endeksler tarafında biraz yoğunlaşalım. Endeksler, endeksler tarafında nasıl hareketler gerçekleşiyor? Dün nasıl hareketler oldu? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Endeksler tarafına döndüğümüz zaman e, ilk olarak yine Borsa İstanbul tarafında bildiğiniz üzere e, son iki gündür negatif hareketlilikler sergileyip ama bugün bugüne istinaden biraz daha farklı bir hareket sergilemeye başladı ve e, bugün içerisinde sabah saatlerinde e, pozitif harekete dönmeyi başardı ve tekrardan kısa olarak yani yavaş yavaş bir e, yükseliş e, hamlesi gerçekleştirdi diyebilirim. E, A B D tarafında aynı şeyi söylemek çok zor çünkü dün A B D borsaları yine negatifte açtı. Özellikle e, Dow Jones ve S and P beş yüz ve yanında Nasdaq'ta olmak üzere yine negatiflerle e, devam ediyor. Bunların negatif açması aslında bir nebze de olsa özellikle S and P beş yüz tarafında negatif gelmesi aslında Bitcoin'de düşüşü birazcık da tetiklediğini söyleyebilirim. O yüzden şu an içerisinde aslında A B D borsalarının pozitif açması bizim için aslında güzel bir hareketlilik de e, olacağını düşünüyorum. E, bir diğer tarafta Avrupa tarafına geldiğimiz zaman Avrupa'da da artık yani bugün yine e, baktığımız zaman artık negatifin biraz daha sakinleşti. Bunun yanında pozitif biraz daha baskın kurmaya çalışıyor, baskınlık kurmaya çalışıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. E, evet şu an içerisinde biraz daha çok negatif, daha yoğun ama e, negatiflere baktığımız zaman bunu pozitife çevirmeye yönelik hareketlerin de olduğunu görebiliyoruz aslında burada. E, Asya tarafında ise Yine aynı Asya tarafında Avrupa tarafındaki gibi e, bugün ekstra olarak yine e, endekslerde pozitif hareketlilik sergilemeye çalış, çalışıyor. Öyle söyleyebilirim sizlere. E, bir diğer tarafında emtialar tarafına dönüp baktığımızda emtialar tarafında e, ons altın tarafında dün bin yedi yüz yetmiş seviyelerinde, yetmiş iki seviyelerinde e, işlem görüyordu. E, dün e, Bitcoin'in düşüşüyle beraber e, ons altın da bundan kaynaklı olarak da aslında biraz ivme yakalayıp bin yedi yüz seksen üç seviyelerine kadar bir yükseliş sağladı. E, dün de belirttiğim gibi zaten ons altın e, çok hızlı bir şekilde yükselmeyecek. Yani temkinli ve yavaş bir şekilde hareket edeceğini belirtmiştim. Yani merdivenleri sakince ve yavaş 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 çıkacağını e, belirtmiştim ve dün nezdinde baktığımız zaman e, bin yedi yüz yetmiş iki dolardan bin yedi yüz seksen dört dolara kadar şu an içerisinde zaten bin yedi yüz seksen dört seviyesinde işlem görüyor. E, bu yönelikte hareketini sağladı. E, dediğim gibi biraz da e, sabırlı hareket ettiğimiz takdirde ons altında aslında beklediğimiz hareketleri yavaşça ve gerçekten daha sağlıklı bir şekilde alabileceğimizi düşünüyorum. Şu an içerisinde zaten ons altın bizi yanıltmayacak şekilde de hareket etmeye devam ediyor. Bu harekette zaten e, temkinli bir şekilde ve yavaş yavaş bir süre daha bu şekilde devam edecektir. Tabii olası e, olumsuz etkenler çıkmadığı takdirde ons altında aslında şu an içerisinde bin sekiz yüz e, doların önü çok açık olduğunu söyleyebilirim tekrardan sizlere. Ee, ekonomik takvime dönüp baktığımızda ekonomik takvimde aslında bizi bugün ilgilendirecek en önemli konulardan bir tanesi işsizlik verisi. Bunun yanında Avrupa Merkez Bankası e, Başkanı Lagarde'ın konuşması var. Bugün e, iki defa açık konuşma yapacak. Biri saat on beşte ve diğeri ise saat yirmi bir sıfır sıfırda iki konuşma gerçekleştirecek. Bu konuşmasında kripto sektörüyle alakalı yapacak bir konuşma biraz da yönünü teyin ettirecektir diye düşünüyorum. Yani olumlu olumsuz bir konuşma tekrar Bitcoin tarafında, ya sadece Bitcoin değil bütün kripto varlıklarında hareket yönünü tetikleyecektir. Ama bundan en bundan yani bunun dışında en önemli takip edeceğimiz diğer konu ise bugün saat dört buçukta işsizlik verileri açıklanacak. Yani işsizlik verileri e, umuyorum ki beklenti üzeri gelir diye düşünüyorum. Yani beklenti üzeri gelmesi halinde e, F E D'de bir yumuşama olacağını söyleyebilirim. En azından F E D'de bir yumuşama olduğu zaman piyasalarda biraz daha nefes almasına yardımcı olacaktır. Bu şekilde belirtebilirim. Zaten bunun detayını e, haber akışlarımızda detaylıca açıklayacağım sizlere. E, bir diğer noktaya geldiğimizde yine yirmi dört saatlik yirmi dört saatlik akışa bakalım dilerseniz. yirmi dört saatlik akışta bugün içerisinde e, H O T, Near ve A P E tarafında şu an içerisinde ilk üç sıraya baktığımız zaman buna biraz daha e, negatif seyir içerisinde hareket ettiğini söyleyebilirim. H O T tarafında neredeyse yaklaşık yüzde iki buçukluk bir e, düşüş söz konusu. Near tarafında da yüzde ikilik bir düşüş gerçekleşmiş durumda.
Bunu aslında gece saatlerinde bu yükselişler biraz daha artmıştı ama sabah saatlerinde Bitcoin tarafında biraz daha hafifçe bir yükselişte, bu altcoin'lerde ise negatif sayılarını biraz daha düşürdü diyebilirim sizlere. Yükselenlere baktığımız zaman E O S ve S H I B tarafında güzel yükselişler gerçekleşiyor. Özellikle E O S tarafında bugün yüzde altılık bir e, yükseliş söz konusu. E, zaten e, dün yaşanan düşüş sonrası e, birçok altcoin tarafında da zaten biraz yükseliş gerçekleşti. Biraz sonra bundan da değineceğim sizlere. E, Ripple tarafında yani yine üçüncü sırada yer alabilen alan coinlerden bir tanesi olan Ripple da şu an içerisinde biraz daha pozitif seyir halinde işlemeye devam ediyor. Bunları da bu şekilde değerlendirdik. E, haber akışlarımıza geldiğimizde e, dün itibariyle neler gerçekleşti birazcık bundan bahsetmek istiyorum. E, dün biliyorsunuz ki Bitcoin tarafında e, beklenmedik satışların gelmesiyle beraber e, biraz kripto sektöründe tekrar yatırımcıların gözlerini korkuttuğunu söyleyebilirim. Yani biraz yatırımcılar ürke, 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 ürkeledi diyebilirim sizlere. E, bu noktada e, satışlar yoğunlaştı. Satışların gelmesiyle beraber zaten piyasada bir baskınlık ve kırgınlık olduğunu belirtmiştik sizlere. E, bu kırgınlıkların olması ve piyasadaki bu baskınlık e, küçük bir satışı bile aslında e, tetikleyebiliyor bu düşüşü. O yüzden bu konuda biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Özellikle e, bu dönemde satıcıların hakim olduğu bu noktada e, biraz daha dikkatli olmakta e, yarar var diye düşünüyorum. Özellikle dün e, itibariyle Bitcoin'de yaklaşık yüzde ikilik bir düşüş gerçekleşti. Ethereum tarafında ise yaklaşık bir yüzde dört, yüzde dörtlük bir düşüş yaşandı. Bunun nezdinde zaten biliyorsunuz ki Bitcoin'de özellik olarak bizim sıkış bir şekilde takip ettiğimiz e, on yedi bin dört yüz seviyesi desteğinin üzerinde kalmasıydı. E, bir hafta boyunca bu seviyeler arasında git gel yaparak bir türlü istenen hareketi gerçekleştiremedi. Çünkü bu noktada ne satıcı bir baskınlık kurabildi, yani düşüşle alakalı bir düşüş yaşasaydı, veya ne de yükselişle alakalı alıcı da baskınlığını kuramadı. Yani iki taraf da çok kararsız kalıp ya bu noktada biraz da kararsız hareketler gerçekleşti. Çünkü bir on yedi bin seviyesine ulaşıp tekrardan on altı bin sekiz yüz, on altı bin yedi yüz seviyelerine gelip bir anda tekrar aynı şekilde on yedi bin seviyelerini görüyordu. Ya bu da aslında biraz kararsızlık hareketiydi. Çünkü bu noktada ne satıcı ne alıcı bu konuda birbirine karşı bir üstünlük kuramadı. Alıcı da kararsızdı, satıcı da kararsızdı. Çünkü bu noktada hem küreselde çıkabilecek olumlu etkenleri de bekleyerek bir anda ne satıcılar satışlarını gerçekleştirebilir tam anlamıyla ne de alıcılar almakta kararlı değildi. Yani temkinli bir şekilde korkuyordu. Alıcılar bu noktada gerçekleştiremedi ve aslında bunun böyle devam etmesi alıcıları bir adım aslında geriye attı. Satıcılar ise bu noktada kaldığı adımda biraz da satışlarını gerçekleştirerek alıcıların önüne çıkmayı başardı ve bu noktada Bitcoin dün değer kaybetti. Ee, özellikle e, bugün açıklanacak işsizlik verisine baktığımız zaman işsizlik verisi aslında bu noktada bizim için önem e, arz ediyor. Demin de söylediğim gibi önem arz etmesinin sebeplerinden bir tanesi de Fed'in yumuşama politikası izlemesinden kaynaklı aslında. E, işsizlik verisi beklenti üzeri geldiği takdirde Fed'de en azından biraz daha yumuşama politikasını izleyeceğini ve bu yönden önümüzdeki hafta on üç Aralık'ta yapılacak enflasyon verisi bu noktada onun da e, beklenti altında gelebilecek bir veri. Fed'in aslında daha rahat ve daha yumuşak bir politikayla yol izleyeceği bu noktada en azından e, bu kısa vadede kripto sektörünün biraz nefes almasına yardımcı olacaktır. Ama olası işsizlik verisi beklenti halinde gelmesi aslında Fed'de e, bir, biraz ya çok büyük bir ihtimal demeyelim de çünkü kafa, kafaları karıştırmayalım. E, işsizlik verisinin beklenti altında gelmesi e, kripto şey Fed faiz kararını biraz düşündürebilir. Çünkü bu noktada işsizlik verisinin beklenti altına gelmesi enflasyon tarafında bir nebze de olsa e, verinin yüksek gelmesine de kaynaklı olabileceğini e, belirtelim sizlere. Çünkü bu noktada işsizlik verisi biraz da aslında enflasyon verisinin e, yönünü de tayin ettirecektir birazcık olsa, öyle söyleyeyim sizlere. Bu yönde aslında e, enflasyon verisinin işsizlik verisine göre de hareket edip bu yönde de e, bir veri açıklaması da e, bir ihtimal söz konusu. Öyle dile getireyim sizlere. Yani dediğim gibi umuyorum inşallah e, bu noktada beklenmedik bir e, veri açıklanmaz. Çünkü e, beklenti altında gelmesi kripto varlıkları sektöründe biraz da satışların ağırlaşmasına sebebiyet verecektir. Ve yarın da zaten e, Bitcoin bu konuda daha nefes almadan yarın açıklanacak bir üfe verisi var. E, bunun da olumsuz geldiği takdirde e, yine kripto sektörü biraz daha kırılgan yapıya dönecektir. E, Fed'de de baskın olmaya devam edecektir. Bu sayede beklediğimiz elli baz puan e, yok olacak ve yetmiş beş baz puan ortaya çıkacak. E, bunun olması piyasada tekrar yeni bir fiyatlanma yapısına girip aşağı yönlü hareketleri e, sergileyecektir. Bu noktada e, biraz da yatırımcıların e, canını yakacaktır. Öyle söyleyebilirim sizlere. E, bunun yanında bir diğer haber akışımıza geçtiğimizde bir diğer haber akışımızda ise Cardano tarafından biraz bahsetmek istiyorum. Cardano tarafında yine akıllı sözleşmeler Eylül ayından sonra yapılan bu güncellemede yine dört bini aştı. Yani A, A, şey Cardano tarafında yapılan bu gelişmeler e, güzel bir şekilde aslında ilerliyor. Geleceğe yönelik aslında güzel e, çalışmalar yapılıyor ama e, birazcık yanlış döneme denk geldiğini söyleyebilirim. Çünkü bu noktada yapılan bu e, sonuçlar sonrasında Cardano tarafında bir türlü istenilen hareketlik gerçekleştiremedi. Çünkü piyasada böyle bir destek yoktu. Böyle bir desteğin olmaması aslında bu çalışmaların da bir nebze de olsa boşa gittiğini söyleyebilirim. Evet, şu an içerisinde çok önemli etkenler olduğunu çok söyleyemeyiz ama en azından e, projenin biraz daha sağlıklı bir şekilde hareket etmesini sağlayacak e, gelişmelerin çıkması Bu da en azından e, düşüşü birazcık daha e, güçlü kılmaya çalışan, düşüşün engellemesi adına biraz da güçlü kılmasına etki yaratıyor. Ama bu da çok uzun sürmüyor çünkü Bitcoin'de düşüş sertleştikçe altcoin'lerde sağlamlık söz konusu bile dahi olmuyor. O yüzden bu konuda Cardano tarafında bu tarz gelişmeler devam edebileceğini düşünüyorum. Böyle devam etmesi kripto sektöründe de piyasalar tamamen olumluya döndüğü takdirde e, Cardano tarafında, yani A D A tarafında e, yükselişi ilk sırada takip edecek altcoin'lerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim aslında. E, özellikle Cardano Blockchain Insight'te alınan verilere göre, hatta şöyle de gösterelim. E, burada yapılan veriye göre işte burada dört bini geçtiğine dair bir e, grafiği paylaşıyor bizlerle. E, Plutus'un kullanıcıları Cardano blok zinciriyle etkileşime giren uygulamalar yazmasında e, izin veren Cardano blok zinciri akıllı sözleşmesinde olduğunda aslında bunu da belirtelim sizlere. E, bir nevi aslında bu yılın Ocak ayında ise Cardano'daki akıllı sözleşmelerin sayısı gittikçe artmaya başlıyor ve artmaya da devam ediyor. Çünkü bu noktada çalışmaların yapılması e, Cardano'ya olan ilgiyi de arttırıyor. Çünkü aslında geleceğe yönelik çalışmalar e, yatırımcıların dikkatini daha fazla çektiğini söyleyebilirim. Çünkü e, özellikle bu dönemde e, yarına dönük ne kadar çok çalışma yapıldığı takdirde bu projeler o kadar önem arz edecektir ve sağlamlığı da bir nebze artacağını da söyleyebilirim sizlere. Hatta e, bu hard fork e, prensipte akıllı ağ sözleşmelerinde e, Cardano, e, B N B Chain tarafında ve Ethereum Solana tarafında gibi diğer blok e, zincirleriyle rekabet halinde olmaya çalışıyor. E, bunu başardığı takdirde yani en azından Ethereum'u geçmese de e, aslında B N B Chain'in de çok e, rekabet alabileceğini düşünmüyorum ama en azından Solana tarafını e, birazcık ezebileceğini düşünüyorum. Bu noktada Solana'nın önüne geçmesi Cardano tarafında ileriki dönemlerde güzel hareketliliklerin olabileceğini e, düşünüyorum. Bunu da bakalım zamanla göreceğiz. Zaten piyasanın tamamen e, olumlu bir döneme girdiği takdirde ve küreselde de istenilen akışların gerçekleşmesiyle beraber zaten bu noktada Cardano'nun nasıl bir hareket içerisinde olduğunu hepimiz göreceğiz ve gerçekten Cardano bu tarafında da ümit vaat eden projelerden bir tanesini olduğunu söyleyebilirim. E, haber akışlarımızı da sizlere bu şekilde anlatmış olduk. E, market yapısında neler yaşandı ve neler yaş- yaşayacağız, yaşayacağız bunu biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Market yapısına dönüp baktığımızda e, dün bildiğimiz üzere Bitcoin'de on altı bin dokuz yüz seviyesinde bir satış yiyerek e, yaklaşık on altı bin altı yüz yetmiş seviyelerine kadar, e, seksen seviyelerine kadar bir gerileme yaşadı ve sonrasında bir e, yukarı yönlü hamle gerçekleştirip bizim aslında dikkat etmemiz gereken on altı bin sekiz yüz altı seviyesi ve on altı bin sekiz yüz elli beş seviyesi yatay bandı bizim için önem arz ettiğini dün belirtmiştim sizlere. E, bu yatay bandı içerisinde kaldığı sürece veya bu yatay bandını kaybetmediği takdirde e, Bitcoin'in aslında yukarı yönlü istek halinde olduğunu belirtmiştik. E, şu an içerisinde Baktığımız zaman bu yatay e, bandı içerisine girmiş halde ve burada hareketini sağlıyor. Aslında baktığımız zaman e, burada en azından alıcıların biraz da satıcılara göre daha istekli olduğunu mumlardan da görebiliyoruz aslında. Biraz da satıcılar bu noktada geri adım atmış durumda. Ama e, şu an içerisinde bugünkü veriler ve yaşanacak olan gelişmelerin e, halinde e, burada zaten e, alıcı ve satıcı tekrardan net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Zaten olumsuz bir şekilde e, gelişmelerin çıkması bu sefer alıcılar artsa da bile piyasada bu noktada yukarı yönlü bir hamle içerisine girebileceğini düşünmüyorum. E, şu an içerisinde takip etmemiz nok-, takip etmemiz gereken nokta bu yatay bandını kaybetmemesi. Kaybettiği takdirde dediğim gibi, dün de belirttiğim gibi ve hala aşağı yönlü beklediğim hedefler şu an içerisinde gerçekli, e, gerçekliğini koruyor. Yani bu e, seviyeleri takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama e, şöyle bir şey olduğu takdirde olumlu etkenlerin çıkması e, bu senaryoyu iptal edecektir. Ama e, kısa vadede iptal edecektir. Çünkü ben e, tam anlamıyla e, Bitcoin tarafında düşüşün tam anlamıyla bittiğini düşünmüyorum. O yüzden e, kısa vadede en azından hem yatırımcıların yüzünü güldürmek amaçlı hem de piyasanın biraz nefes almasına kaynaklı olarak da yukarı yönlü hamleleri gerçekleştirerek yani en azından on sekiz bin ve on dokuz bin bandına kadar bir hareketlilikler gerçekleşebilir ama bunun sonrasında mutlaka bir düzeltme olacaktır. O da aşağı yönlü hareketlerin gerçekleşmesi sonrasında tekrardan bir e, izlenim gerçekleşecektir. Böyle belirtebilirim sizlere. Ethereum tarafına dönüp baktığımızda Ethereum tarafında ilk olarak hatta şimdi sizlere şöyle göstereyim. Ee, yine Ethereum'da biraz daha fazla bir düşüş gerçekleşti Bitcoin'e göre. Ee, beklediğimiz ilk e, F V G bölgesini tam anlamıyla doldurduğunu söyleyebilirim sizlere. Ve sonrasında baktığımız zaman Bitcoin'deki hareketi sergilemiş durumda ama bu noktada şöyle bir hareketlilik büyük ihtimalle olacaktır. Baktığımız zaman burada da aynı şekilde belirttiğim üzere bir F V G'nın olduğunu, hatta burada e, yapıyı aşağı çeken bir imbalansımızın olduğunu da e, belirteyim sizlere. İlk olarak e, bu yapıyı dolduracağını düşünüyorum. Çünkü e, bu yapıyı doldurduktan sonra yapıyı tekrar aşağı yönlü çekip bizim ikinci olarak beklediğimiz F V G bölgesini doldurmaya gidecektir. Ve bu noktada bin yüz altmış sekiz seviyesinde e, bu düşüşü noktalandıracaktır. Ama e, şöyle bir şey var. Noktalanması için de aslında bu noktada alıcıların biraz da e, hakimiyeti kurması lazım. Eğer hakimiyeti kuramadığı takdirde e, Ethereum tarafında satışlar iyice yoğunlaşacaktır. Ama e, bu noktada yine e, dediğim gibi her zaman söyleyeceğim bunu. E, küresel akışlara dikkat etmek gerekir. Yani haber akışlarına çok dikkat etmek gerekir. Yani haber akışlarına göre de zaten bunun yönünü tayin ettirecektir. Öyle söyleyebilirim sizlere. Ama şu an içerisinde Ethereum'da ben tekrardan bin iki yüz elli seviyesini test edeceğini ve sonrasında tekrardan yapıyı aşağıya çekip bin yüz altmış, bin yüz altmış sekiz seviyesini takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bakalım bunu yine ilerleyen saatlerde, e, göreceğiz. Zaten bu grafik yapısında da otuz dakikalık periyotta bakıyoruz. Yani kısa vadede. Yani gün içerisinde belki bu fiyat akışı da gerçekleştirilebilir. Öyle söyleyeyim sizlere. E, Özellikle piyasanın bu kadar e, sıklıkla e, düşüş, yani negatif bir senaryoda olması Litecoin aslında e, artık e, o da yükselişi son bulduğunu söyleyebilirim. Aslında yükselişin son bulduğu nokta aslında yeni bir high denemesinin başarısız gerçekleşmesiyle kaynaklı olduğunu yani net söyleyemeyiz ama e, yani yapılara baktığımız zaman bu yapının iptal olmasındaki teknik yapılara baktığımız zaman teknik yapılardan, etkenlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani ilk olarak bizim high swing high dediğimiz, yani tepe dediğimiz nokta, bu noktada yeni bir tepenin oluşumu ve sonrasında küçük bir çekilme sonrası yeni bir high denemesinde başarısız bir şekilde gerçekleşmesi yapıyı iyice aşağı çekti ve şu an bu bölgede hem order block olarak hem de imbalance olarak yapıyı aşağı çeken bir yapıların mevcut olduğunu söyleyebilirim ve sonrasında zaten yapıların aşağı gelmesi ve sonrası artık bu bizim için geride kalan bir high olduğunu ve bizim için artık şu an için geçerli olan yeni bir high bu bölge olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yeni bir high, bunu kabul ettiğimizde bir sonraki denemenin de bu seviyenin üstüne gelmesi gerekiyordu teknik yapı açısından. E, baktığımız zaman yine yukarı yönlü bir hamle gerçekleştiriyor. Fakat bu da gerçe-, ger-, e, geçersiz bir hamle oluyor ve yerini tekrardan aşağı yönlü bir e, şeye bırakıyor, harekete bırakıyor. Zaten burada oluşan bir e, F V G'mız var. Bunu doldurmak amaçlı da aynı şekilde e, hareketini aşağı yönlü çekiyor. F V G dediğimiz olay ise e, alıcının ve e, satıcının ortak noktada buluştuğu e, bölge demek aslında. Yani e, bu, bu, bu bölgenin boş kalması ve yapılan bu yükseliş sonrasında yükseliş bir yerde son buluyor ya, e, ve hareket sürekli bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı gerçekleşirken bu da kararsızlık hareketi oluyor aslında. Bu kararsızlık hareketi so- sonrasında e, düşüş gerçekleşiyor ve aslında artık net bölge dediğimiz, yani F V G'da hem alıcı artık net hem de satıcının da net olduğu bölgeye geliyor ve bu noktada artık iki tarafında üstünlüğü belli oluyor. Mesela baktığımız zaman burada kısa bir kararsızlık hareketinin olduğunu ve sonrasında e, kararlı bölgeye geldiğinde bu noktada da satıcılarının sözünü konuşturduğu bir noktaya geldiğini söyleyebilirim sizlere. Zaten bizim için e, Litecoin'de e, kritik nokta seksen dolar seviyesiydi. Bu da bizim için önemli majör direnç olarak kabul etmiştik. Ama e, nitekim seksen dolar direnç seviyesi kırılamadı. Kırılmadığı halde yapıyı biraz aşağı yönlü çekti. Her ne kadar birazcık e, bizim diğer majör destek olarak kabul ettiğimiz yetmiş sekiz dolar ve yetmiş yedi dolar seviyelerindeki yatay bandını da bizim için kaybetmediği takdirde tekrardan seksen dolar direncini zorlayacağını belirtmiştik. Bu noktada baktığımız zaman yetmiş sekiz doların altına inip ama yetmiş yedi dolar bandını koruyarak tekrardan yukarı bir hamle gerçekleşti ama dün gelen e, satışlarla beraber bu hamleyi iptal edip geçer, geçersiz hale kılıp Litecoin'de yapıyı aşağı yönlü çekerek bizim hem bu majör destek olarak kabul ettiğimiz bandın da kaybetmesine sebebiyet vererek yapıyı aşağı yönlü çekerek fiyatı yetmiş dört dolara kadar çekti ve bu yapıya kadar çekmesi Litecoin tarafındaki yukarı yönlü hareketi de o senaryoda e, geçersiz kıldı. E, ve e, şu açıdan sonra ben Litecoin tarafında yukarı yönlü hamleler olsa da hatta şöyle geçmiş fiyat hareketine baktığımız zaman ben e, Litecoin tarafında burada açık bırakılan bir e, F V G'mızın olduğunu ve bu noktada bir soru işareti, hatta şöyle koyalım sizlere bulunsun. Şöyle e, gelelim. Bu noktada şöyle hatta büyütüp göstermek istiyorum sizlere. Bu seviye yani altmış yedi dolar bandı ile altmış iki dolar bandı arası Litecoin'de gelebilir mi? Bunda çok dikkatli olmak gerekiyor. Şu an içerisinde buranın boş kalması e, Litecoin tarafında aslındaki fiyat hareketinin birazcık belirsiz bir şekilde hareket etmesi bundan da kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Yani Litecoin'de e, olası bir geri çekilme olduğu takdirde bizi altmış iki dolar seviyesine kadar çok rahatlıkla götürebileceğini söyleyebilirim. O yüzden çok çok dikkatli olmakta fayda var. Yani bu bölgeyi unutmadan hareket etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu bölgenin şu an içerisinde bu şekilde boş kalması biraz da yükselişin yavaş bir şekilde gerçekleşmesi veya yapıyı ağır bir şekilde hareket ettirmesine sebebiyet de veriyor diyebilirim. O yüzden bu bölgeyi unutmadan hareket etmek daha sağlıklı olacaktır. Tabii olası piyasadaki olumlu hareketler sonrası burayı geçersiz kılacaktır ama piyasanın bu şekilde kararsız ilerlemesi Litecoin'de bu seviyeyi daha erken bir şekilde görmesine de etki yaratacaktır. Öyle söyleyebilirim sizlere. Market yapısında sizlere bu şekilde değerlendirmiş olduk. Yani akışlarını değerlendirdik. Hareket yönünün ne yönde olacağını veya e, e, çıkacak haberlere göre bu hareketin yönünü nasıl tayin edeceğini kısa olarak sizlere belirttik. Yayınımızda sonuna gelmiş bulunmaktayız ve bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.